Edeceğim. Mert Hakan Yandaş basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Bir hatırlayalım neler söylemiş. Sonra devam. O beklenen açıklama geldi. İnanılmaz antrenmanlar yaptırıyor.
Şimdi onu konuşuyorduk arada da.
Evet, klasiktir ya, duydum
Ya bari, evet.
Spor, spor
konuştum.
Bari, bari futbolcular demesin.
medyası. Ya ben hani ben hani kendim söyleyeyim. Hani ben bir spor medyasının çalışanıyım. Yıllar oldu. Bizde hep bir klasiktir bu. İşte idmana giderim. Yeni bir hoca gelir. Derim ki Melike, hoca öyle bir idman yaptırıyor ki.
Hı. Sen de dersin.
Sen de mi?
Ha.
Tabii, hayır yani.
Sen de mi diyorsun? Sen de mi Brutus?
Genellikle spor medyasının klasiğidir bu yani.
Ya <laughs> anlatım da sen deme,
Onu demek istiyorum yani. Kli, klişemizdir bu bizim.
Peki yani niye böyle diyorsunuz?
Allah aşkına deme.
Gerçekten öyle mi oluyor yani?
Yo, bir heyecandır bu hani. Yeni bir hoca gelince bir heyecan doğar ya.
Ben şey hatırlıyorum işte, yok drone kameralar koydurmuş falan işte.
Şudur yani. Şimdi kamuoyunda bir heyecan var ya.
Son teknoloji.
O heyecanı sen kullanıp ürünü satmaya çalışırsın yani. Orada bir heyecan var, görüyorsun karşıda. Hani biraz abartırsın olayı. İşte komando idmanı yaptırdı. Futbolcular isyan etti.
Allah.
Yeter artık hocam dedi mesela. Yani hep bu konuşulur ama hangi hoca gelirse gelsin ilk idmandan sonra evet dediğin gibi drone'la çekti idmanı.
Evet.
Sahayı sekize böldü. Ben böyle bir şey göremedim hayatımda falan gibisinden.
Evet.
Çok disiplinli.
Aynen.
Sen söyleme sakın. Gözünü seveyim bak. <laughs> Ya, Melik yakalarız bunu böyle bir şey derse.
Ya dedim ya hocam bu biraz ürünü, ürünü satma amaçlı biraz bu yani.
<laughs> Ya ya Mourinho'nun neyi satacak ya?
Elindeki işte televizyon olsun. Hayır hayır.
Mourinho gibi adam. Neyse yani.
Ondan bahsetmiyorum ben. Ben kendi elimdeki
Ay herhalde.
Yani ihtiyacı yok demek istiyor.
spor medyası olarak tabii ki Mourinho'nun ihtiyacı yok. Ondan bahsetmiyorum.
Allah.
Ama bir heyecan var. O heyecanı kullanmak istiyorsun sen de yani. Bu bir hani klişedir artık. Artık yani hep kullanıyoruz. Ee, ama görüyoruz tabii ki şöyle bir şey var Fenerbahçe idmanlarında. Çok fazla geleceği belirsiz oyuncu var.
Evet.
Hani bu şu anda idmanlara yansıyor bence. Yani herkes Mourinho'nun gözüne girmek için, bu takımda kalabilmek için bir sezon başı çalışması olmasına rağmen yüksek bir tempo var. Onu görebiliyoruz yani. Bu da normal. Bir de Fenerbahçe zaten e, ön eleme maçı oynayacak.
Kendilerini Mourinho'ya göstermek için diyorsun.
Tabii ki. Yani şimdi düşünebiliyor musun? Şimdi idmana çıkıyorsun, karşında Mourinho var. İdmanı yönetiyor. Onun gözüne girmeye çalışıyorsun. Şimdi Mourinho sana güzel bir şey söylüyor idmanda. İnanılmaz bir motivasyon bu senin için. Hani hayatında unutamayacağım bir anıdır Mourinho ile orada olabilmek.
Ya.
Bu çok büyük bir ihtimalle oradaki görüyoruz ki motivasyon olumlu yansıyor ki Mert Hakan da bunu söylüyor.
Herhalde.
Evet.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim. Ben Bursaspor'a geldim. Geceliğin çift kale yaptırıyorum. Yeni geldim. Tamam mı? Ta ileride sol tarafta bir çocuk bir hareketler yaptı. Karanlık da fazla da şeyi yok. Tamam mı? Yani ışıklar da fazla değil. Ya çocuk öyle bir hareket yaptı ki bıraktım, hep koşarak gittim hani kaybetmeyeyim adamı diye. Bir baktım. Hiç oynamayan bir çocuk, tamam mı? Sol açık. Aldım onu sol bek oynattım. Senelerce de oynadı. Neyse ismini söylemeyeyim. Şimdi bir adamın bir hareketinden iki hareketinden anlarsın. Tamam mı? Ne olduğunu anlarsın. Şimdi Fenerbahçe'de onun için Mourinho bir bakmadan etmeden kimseyi yani şeyin dolmuşuna gelmesin bizim medyanın. Ondan sonra hemen gönderecekler medyanın adamlar belli. E, şeyler belli.
Ya bu arada sürpriz isimler de hocam, yani bizim kesin gidecek gözüyle baktığımız bazı isimler belki hocanın futbol doğrularına göre kalabilir takımda.
Ee, bakacağız. Yani
Yani hiç sürpriz, belki de tam tersi biz kesin kalır diyebileceğimiz bazı oyuncular da gidebilir Fenerbahçe'den.
gidecekler olabilir.
Hani bunları yaşayabiliriz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gene gene komanda ile ilgili demin anlattım ama izleyicilere de anlatayım. Biz Beşiktaş'tan Zeki ile Turan'ı aldık. Rahmetli Ümit'i de Fenerbahçe'den aldık. Tempo koşuları yapıyoruz. Bunlar en arkada kaldı üçü de. Ümit de Allah rahmet eylesin. Ne oldu oğlum dedim ya, siz hani komando <laughs> eğitimi yaptırıyorduk, Gordon Mills şudur budur falan şampiyon. Ya benim antrenmanlarımı tam anlamıyla yapamadılar biliyor musun yani? Hani ben kendimi övmeyeyim. Biz de o zaman yani okuyoruz ediyoruz ama bizim bir uzmanlığımız yok o zaman. Bir uzman şeyde şimdiki gibi uzmanlar yok. Ama bir, o kadar da çok şişirilmez ki ya. Yok komanda, yok bilmem ne. Yani olmaz işte. Neyse o da çıkıyor akkara belli oluyor orada.
Ama şu da var. Hani Mourinho'nun şimdi takımlarında çok net bir özellik vardır. Çok mücadele eder Mourinho'nun takımları. Sert oynar. E, fizik kaliteleri yüksektir hep. Yani dolayısıyla Mourinho'nun oyuncularından mutlaka istediği asgari bazı şartlar var. Yani idmanlar yüksek tempolu geçecektir büyük ihtimalle.
Onlar herhalde. Şimdi bak bir şey söyleyeyim ama. Galatasaray maçını seyrettim, Real Madrid maçını İspanya'da. İnanın bana var ya bak. Şöyle şimdi dokuz on beş ya çevresi. dokuz on beş burası dokuz on beş. Yani ne yapıyor? otuz metre değil şu kadar da oynuyor. Bak inanın bana. Şu kadar da oynuyor şey Real Madrid. Ya buraya geldik. Yani buradaki Galatasaray maçında otuz kırk metrede oynamaya başladı. Şimdi aynı antrenör, inanamadım ya. Ya tesadüf mü oynadılar orada kendi sahamı diye? iki sıfır yenmişlerdi galiba. Burada yenildiler mi? Öyle bir şey oldu. Ya şimdi diyorum ki bak Mourinho gibi adam. Ya şimdi bir, bir prensip vardır değil mi? otuz metrede oynayacaksın yani. otuz metrede. Mesela bizim de öyle şeylerimiz var. Mesela biz e, Portekiz'e karşı bu iki bin sekizde adım attırmadık şeye. Hem de kim biliyor musun? Cristiano Ronaldo'ya adım attırmayan kimdi biliyor musun? Hakan. Var ya sol bek Galatasaray'ın. Hakan Balta, tam balta. Yani süratli değil bir şey değil ama dar alanda oynadık ya. Vallahi topa değmedi neredeyse. Yani onun için de bazı şeylere bakıyorum, Allah Allah tesadüf mü oldu yoksa değil mi nedir? Ama şu var ki Mourinho bana çok kızan olmuş biliyor musun? Melike sen de söyledin mi? Ben diyorum ki Turizm Tanıtma Fonu'ndan Fenerbahçe'ye vallahi versinler para.
Hocam e, şimdi devam edeceğiz.
Ha?
Bir haber geldi bana. Yani yaklaşık kırk dakika önce paylaşılmış ama bana da şimdi geldi. E, Beşiktaş eski yöneticilerinden Berkan Gocay e, vefat etmiş, bir süredir bir hastalıkla mücadele ediyordu.
Evet.
E, Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine,
Aa.
Aynen, ben de gördüm az önce sosyal medyada.
ailesine, yakınlarına,
Ekrem
Allah rahmet eylesin.
sevenlerine.
Gocay mı?
Bütün e, Beşiktaş camiasına da başsağlığı dileyelim. Berkan Gocay hem Fikret Orman hem Ahmet Nur Çebi ile çalışmıştı yönetim kurulunda.
E, aktif görevde almıştı uzun süre. Ben de kendisiyle bir mesaim olmuştu. Tanırım yani. E, Allah rahmet eylesin. Bütün evet, gençti.
Genç galiba değil mi o? O şey oğulları, Gocayların oğulları yani.
Evet, evet, evet. Başsağlığı dileyelim bir kez daha bütün Beşiktaş camiasına ve e, öyle devam edelim. İzleyicilerimize hatırlatalım. X hesaplarınızdan son sayfa etiketine sorularınızı, görüşlerinizi tekrar ediyorum. Yazabilirsiniz. Fenerbahçe'de transferleri ve olası transferleri konuşuyoruz. Çok aslında e, şu anda gidecekler belirsiz dedin Onur Özkan.
Evet. Yani.
Ya o yüzden de hani antrenmanlara bu yansıyor. Kendini göstermek isteyenler durumu belirsiz olduğu için hani e, biraz daha temkinli olanlar ama bir yandan da şimdi artık bir hedef başladı daha lig başlamadan, sezon açılmadan, o da Lugano maçı. E, Fenerbahçe orada da sonuna kadar gitmek, ilerlemek istiyor.
Tabii ki.
Mourinho gibi bir isimle başladığı için e, elbette takviyeler olacak ama biraz da erken başlayacak. Belki kadro daha oturmadan bir şeyler başlayacak.
Aynen. Transferler yetişmeyebilir bazıları.
Aynen, çok hazırlık maçı var. Hazırlık maçlarını oynayacak Fenerbahçe bu süreçte de. Biraz daha derlenip toparlanacak aslında e,
Bir şey
Tabii.
diyebiliriz.
sorabilir miyim ben ya?
Buyurunuz.
İkinize birden soruyorum ama.
Evet.
Daha çok Onur cevap verirse daha iyi olur. <laughs> Sen çünkü <laughs> çünkü şey sen daha çok yakın bana cevap veriyorsun da onun için.
Merak ettim, ne soracaksın acaba? Hı.
Biraz çatayım Onur'a.
Sor hocam.
Şimdi Mourinho Serdar Aziz'i oynatırsa kötü bir antrenör mü olur acaba?
Yok hocam, ne kötü.
Hadi bakalım.
Geldi Serdar Aziz perileri.
Yok gel, kötü bir antrenör mü damgası yer? Hadi söyle.
Diyemez ama bence oynatmaz.
Nasıl? <laughs> Ya Allah'ım ya. Oynatırsa diyorum. Oynatırsa.
Ya oynatırsa tabii Mourinho olduğu için mutlaka bir bildiği var der insanlar
Şimdi
Ha.
yani doğal olarak.
Yani
Çağlar ne olacak hocam?
Çağlar, ben Çağlar'ı çok beğeniyorum. Merih Demiral'ı da beğeniyordum.
Şimdi
Ben bir şey söyleyeceğim bak.
Çağlar'la da anlaştılar, Atletico ile
Şimdi o, o,
Evet.
anlaşacaklar.
bak bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bir tane hata yapıyor. Şey Merih Demiral. Oo çok kötü şu falan dediler. Takımın en iyisiydi. Ya öbürü bir dakika bir tamam sor, bir dakika bu bitsin sor.
Peki ben tersten, ben tersten bir soru sorayım hocam.
Şimdi bir bakıyorsun öbür stoperler var ya, Allah selamet versin. Hocaya soramıyorlar. Ben orada olsam sorarım. Arkadaş sen bu adamı bu şu maçta bunu yaptı, bu maçta bunu eksi hata yaptı. Niye oynatıyorsun? Değil mi? Onlara hiçbir şey sormuyor kimse. Medyadan da sormuyor. Böyle hayret hayret bakıyor. Hadi diyorum ki acaba biri soracak mı diye. Soramıyor. Hocadan mı korkuyorlar? Futbolcular mı tanıdık? Akraba, eş, dost mu? Anlamış değilim. Sen şimdi sor.
Mourinho Serdar Aziz'i oynatmazsa siz Serdar sevdanızdan vazgeçecek misiniz?